Bu hikayede anlatılan olaylar iddiaya göre gerçek hayatta yaşanmış ve tanıklarının anlatımlarıyla günümüze ulaşmıştır.
O gece Çığlıklar Deresi'nden gelen sesleri duymasaydım, belki de hala hayatımın en sıradan insanı olarak yaşıyor olacaktım. Benim adım Arif. Yozgat'ın Çayıralan ilçesine bağlı küçük bir köy olan Karabıyık'ta doğup büyüdüm. Köyümüzün adı gibi kaderde kara yazılmışa benziyordu. Her şey o pazarı pazartesiye bağlayan gece korucubaşı Hüseyin amcanın kapımı telaşla çalmasıyla başladı. Kapıyı açtığımda yüzü kül gibiydi. Nefes nefeseydi. "Arif koş, dere tarafından çığlık sesleri geliyor. Koyunların birbirine girmiş" diye bağırdı. İçimde bir ürperti hissettim. Çığlıklar Deresi'ne neden bu adın verildiğini bilen birkaç kişiden biriydim. Dedem yıllar önce orada vahşice katledilmiş bir aileden bahsederdi. Hiç vakit kaybetmeden ceketimi kapıp Hüseyin amcayla birlikte karanlığa koştuk. Köyün dışına çıktığımızda rüzgarın uğultusuna karışan, insana ait olmayan tiz bir inilti duyuluyordu. Dereye yaklaştıkça bu iniltiler anlaşılmaz sözler ve ağlama seslerine dönüştü. Hüseyin amca el fenerini sallayarak etrafı aydınlatmaya çalışıyordu ki ışık hüzmesi derenin karşı kıyısındaki bir şeye takıldı. O an donup kaldım. Işığın vurduğu yerde boyu 2 metreyi aşkın, kapkara, insansı bir silüet duruyordu. Videoyu kısa bir duyuru için bölüyorum. Sizlere bir kanal tanıtmak istiyorum. Gece Yarısı Podcast. Gerçek yaşanmış korku hikayeleri paylaşan bu kanalda şu anda 30'un üzerinde gerçek yaşanmış korku hikayesi videosu var. Seveceğinize eminim. Kanalın linkini açıklamaya ve yorum kısmına sabitleyeceğim. Ve yukarıda çıkan karttan da kanala abone olabilirsiniz. Bu yeni kanala destek olursanız çok sevinirim. Şimdi hikayeyi anlatmaya devam ediyorum. Yüzü yoktu. Sadece boşluktan ibaretti. Etrafında duman gibi dalgalanan daha ufak kara şekiller dönüyordu. Bize doğru döndüğünü hissettim. Hüseyin amcanın elinden fener yere düştü ve kırıldı. Etraf zifiri karanlığa gömüldü. Tek duyabildiğimiz hızla yaklaşan ayak sesleri ve Hüseyin amcanın titreyerek fısıldadığı sözler oldu. "Allah'ım bizi koru." Karanlıkta buz gibi bir nefes ensemi yaladı. Orada öleceğimi sandım. Ama bir anda her şey sustu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sadece derenin uğultusu ve uzaklardan gelen bir kurt uluması kaldı geriye.
Hüseyin amcaya sarılarak ayağa kalktım. Titriyorduk. Köye doğru hiç arkamıza bakmadan deli gibi koştuk. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çığlıklar Deresi uyanmıştı ve biz onun ilk tanıklarıydık. Köye varana kadar nefes nefese kaldık. Hüseyin amcanın evine sığındık. Kapıları ve camları kilitledik. Sabaha kadar birimiz uyurken diğeri nöbet tuttu. Gün ağarırken cesaretimizi toplayıp köy muhtarımız Mustafa Bey'e gittik. Muhtarlıkta olanları anlatırken Mustafa Bey'in yüzü giderek ciddileşti. Siz hayal görmüşsünüz dedi ilk başta. Bize inanmadı. Ama Hüseyin amcanın hala titreyen elleri ve benim korkudan sapsarı kesilmiş yüzüm ikna ediciydi. Tam o sırada kapı çalındı. İçeri yüzünde tuhaf bir telaşla köyün en yaşlılarından Hasan Dede girdi. Muhtar, bugün sabah namazına giderken derenin kenarındaki tarlada bir şey gördüm dedi, sesi titreyerek. Hep birlikte Hasan Dede'nin bahsettiği yere gittik. Vardığımızda gördüğümüz manzara karşısında donup kaldım. Derenin hemen kıyısındaki bir tarlada toprağın üstüne garip bir şekil çizilmişti. Sanki bir daire içinde karmaşık semboller vardı. Ama asıl ürpertici olan bu çizgilerin içinin kırmızı, neredeyse kıpkırmızı bir sıvıyla dolu olmasıydı. Hüseyin amca eğildi, parmağını sokup çıkardı. Kan dedi korkuyla, taze kan. Hasan dede daha kötüsü var diyerek bizi tarlanın diğer ucuna götürdü. Kanla çizilmiş sembollerin tam ortasında topraktan yeni çıkmış gibi duran bir demet çiçek vardı. Ama bu çiçekleri daha önce hiç görmemiştim. Yaprakları koyu mor, tomurcukları ise kan kırmızısıydı. Sanki toprak kan kusmuştu. Bunlar normal değil diye mırıldandı Hasan dede. Ben çocukken dedem anlatırdı. Kötü bir şeyler olacağı zaman toprak kan çiçekleri verirmiş. Bunları en son köyümüzde o büyük veba salgını çıktığında görmüşler. Mustafa Muhtar'ın yüzü bembeyaz olmuştu. Susun diye emretti. Kimseye bir şey söylemeyin. Panik çıkmasın dedi. Ama köyde sır saklanmazdı. O akşam Çığlıklar Deresi'nden garip sesler geldiğini ve tarlada kan çiçekleri bulunduğunu herkes konuşuyordu. İnsanlar korkuyla evlerine kapandı. Pencerelerine haç astılar. Kapı eşiklerine tuz döktüler. Ben ise o gece uyuyamadım. Penceremden dışarı bakarken derenin olduğu yöne doğru karanlıkta hareket eden gölgeler gördüğümü sandım.
Ya da hayal ettiğimi artık emin olamıyordum. Sadece bir şeyden emindim. Bu sadece bir başlangıçtı ve kötü olan her neyse bizimle henüz oyun oynuyordu. Kan çiçeklerini bulduğumuzun ertesi gecesiydi. Köy gergin bir sessizliğe bürünmüştü. Herkes evine çekilmiş, dualar okuyordu. Ben, Hüseyin amca ve muhtar Mustafa Bey muhtarlıkta toplanmış, ne yapacağımızı konuşuyorduk. Tam o sırada çığlık sesleriyle irkildik. Sesler köyün en uçtaki evlerinden, yeni taşınan aileden geliyordu. Ali ve Ayşe Yılmaz çifti. 3 aylık bebekleriyle birlikte sadece 2 ay önce İstanbul'dan gelip derenin hemen yukarısındaki eski taş evi almışlardı. Silahlarımızı kapıp koşarak eve vardığımızda manzara içler acısıydı. Kapı kırılmış, camlar paramparça olmuştu. İçeri daldığımızda Ayşe Hanım'ı kucağında bebeğiyle birlikte bir köşede titrerken bulduk. Yüzünde tarif edilmez bir korku vardı. Onlar Ali'yi götürdüler diye hıçkıra hıçkıra ağladı. Odaya baktım. Her yer dağılmıştı. Yerde Ali Bey'in kanlı gömleği duruyordu. Pencerenin önündeki toprakta ise taze, kanlı ayak izleri vardı. Ama bu izler insana ait değildi. Uzun, çatallı parmakları olan adeta bir keçi ayağını andırıyorlardı. Hüseyin amca titreyen eliyle pencereyi işaret etti. Bakın dedi korkuyla. Pencere camının buğusuna tırnakla kazınmış gibi duran 3 kelime yazılmıştı. İlk kurban sizin. Ayşe Hanım'ı ve bebeği köyün merkezindeki bir eve yerleştirdik. O gece kimse uyuyamadı. Köyün etrafı jandarmalar tarafından arandı ama Ali Bey'den hiçbir iz bulunamadı. Resmi kayıtlara kayıp olarak geçti. Ertesi sabah Çığlıklar Deresi'nin kenarında Ali Bey'in kanlı ceketini buldular. Ceketin cebinde bir parça kağıda yazılmış eski Türkçe garip bir yazı vardı. Köyde okuyabilen tek kişi olan Hasan Dede'ye götürdük. Yazıyı okurken yüzü bembeyaz oldu. Toprak kanla beslenir, ruhlar susar. Borç henüz ödenmedi. Sıradakini bekliyor. Köyde bir şeyler uyanmıştı ve beslenmek istiyordu. Ali Bey ilk kurban olmuştu ama sonuncu olmayacaktı. Korku artık sadece bir his değil, ciğerlerimize işleyen somut bir gerçekti. Ve bir sonraki kurbanın kim olacağını merak etmekten kendimizi alamıyorduk. Ali Bey'in kayboluşundan sonra köydeki gerilim iyice arttı. Artık güneş battı mı kimse sokağa çıkmaya cesaret edemiyordu. Jandarma birkaç gün daha arama yaptı ama sonuç alamayınca çekip gitti. Onlar gidince kendimizi daha da yalnız hissettik. Beni asıl korkutan Hasan dedenin evinde yaptığım ziyaretti. O eski kağıdı okuduktan sonra hastalanmıştı.
Yatağında yatarken beni yanına çağırdı. Eli titreyerek, "Arif, bu işin çözümü Delikli Kaya'da," dedi. Delikli Kaya, Çığlıklar Deresi'nin bitiminde uğursuz bir mağaraydı. Kimse oraya yaklaşamazdı. Dedem yıllar önce orada bir cinayet işlendiğini ve mağaranın lanetlendiğini anlatırdı. "Orada ne var dede?" diye sordum. "Geçmiş" diye fısıldadı. Bu lanetin başlangıcı. Yıllar önce bu köyde yaşayan iki kardeş varmış. Kara Mustafa ve Kara Ali. Bir define uğruna birbirlerini öldürmüşler. Kanları o kayaya işlemiş. O günden sonra o şeyler ortaya çıkmış. Hüseyin amca ve muhtarı ikna etmem zor olmadı. Ertesi gün silahlarımızı ve fenerlerimizi alıp Delikli Kaya'ya doğru yola çıktık. Mağaranın ağzı gerçekten de insan yüzüne benzeyen doğal bir delik gibiydi. İçeri girdiğimizde içimizi kemiklerimize işleyen bir soğuk kapladı. Fenerin ışığıyla mağarayı taradığımızda duvarlardaki yazıları gördük. Eski Türkçe, Arapça ve anlamadığımız sembollerle doluydu. En dikkat çekici olan mağaranın tam ortasındaki siyah bir taştı. Taşın üzerinde hala kurumuş kan lekeleri vardı. "Bakın" diye bağırdı Hüseyin amca. Taşın arkasında taze kazılmış gibi duran bir çukur vardı. İçinde ise modern bir çekiç ve birkaç boş şişe bulduk. Belli ki çok yakın bir tarihte biri burada kazı yapmıştı. Muhtar çukurun kenarından parlak bir şey çıkardı. Bir kimlik kartıydı. Üzerinde Ali Yılmaz'ın fotoğrafı vardı. O an her şey yerli yerine oturdu. Ali buraya gelmişti. Define peşindeydi. Ama bulduğu şey umduğundan çok daha korkunçtu. Tam o sırada mağaranın derinliklerinden bir inilti duyduk. İnilti yavaş yavaş tanıdık bir sese dönüştü. "Kaçın buradan, gidin" diyordu. Ses Ali Bey'e aitti. Fenerimizi sese doğru çevirdiğimizde mağaranın duvarında karanlık bir gölgenin hızla bize doğru geldiğini gördük. Hüseyin amca silahını ateşledi. Kurşun duvara çarpıp ses yaptı. "Koş" diye bağırdı muhtar. Mağaradan çıkıp güneş ışığına ulaştığımızda nefes nefese kalmıştık. Arkamıza baktığımızda mağara ağzında ışığın girmesine izin vermeyen yoğun bir karanlığın toplandığını gördük. Artık gerçeği biliyorduk. Ali Bey'in açtığı çukur uyuyan bir şeyi uyandırmıştı ve o şey şimdi bizimle oynuyordu. Köye dönerken bir karar verdim. Bu lanetin kökünü kazımak için geçmişte olanları tam olarak öğrenmeliydim. Hasan dede bütün gerçeği anlatacaktı. Köye döner dönmez doğruca Hasan dedenin evine gittim. Odasına girdiğimde yatağında oturmuş eski bir defteri okurken buldum onu. Yüzünde derin bir keder vardı. "Geldin demek. Delikli Kaya'ya gittiniz. Gördünüz mü o kara taşı?" dedi.
Evet, kaybolan Ali Bey'in kimliğini orada bulduk ve onun sesini duyduk dedim. Hasan dede, oğlum bu lanet yeni değil. Bu bizim ailemizin günahı. Elleri titreyerek bana o eski defteri uzattı. Benim büyük dedem Kara Mustafa'nın günlüğünü oku. Günlüğü açtım. Soluk mürekkeple yazılmış Osmanlıca satırlar vardı. Hasan dede yavaşça okumaya başladı. Kardeşim Ali ile bugün Delikli Kaya'da define bulduk. Altınlar, mücevherler ama bulduğumuz başka bir şey daha vardı. Kara bir taş, üzerinde garip yazılar. Ali taşa dokunduğunda değişti. Gözleri karardı. O gece köydeki herkesi uyurken katlettik. Kan o taşın üzerine aktı ve o andan itibaren biz artık insan değildik. Günlük Kara Mustafa'nın pişmanlıklarıyla doluydu. Anladım ki o kara taş bir tür lanet taşıydı. Ona dokunan içindeki kötülüğe yenik düşüyordu. Ali Bey o taşa dokundu mu diye sordum korkuyla. Hasan dedenin gözleri doldu. Dokunmakla kalmadı oğlum. O taşı yerinden oynattı. Yıllardır uyuyan laneti serbest bıraktı. Şimdi o şeyler taşın açtığı yoldan dünyamıza sızıyor. Peki bu laneti nasıl durduracağız diye sordum. Hasan dede yatağının altından küçük, sarılmış bir bez çıkardı. İçinde, üzerinde dualar yazılı eski bir muska vardı. Bu muskayı büyük dedemin ölmeden önce yaptırdığı söylenir. Laneti durdurabilecek tek şey bu. Ama kullanmak için o kara taşı bulmalı ve üzerine bu muskayı koymalısın, dedi. Ama Ali Bey mağaradan o taşı almış olmalıydı. Ya onunla birlikte kayboldu ya da onu sakladı dedi. O kara taş şu an köydeki bir yerdeydi ve onu elinde bulunduran kişi farkında olmadan lanetin yayılmasına alet oluyordu. Hasan dededen ayrıldıktan sonra muhtarın evine gittim. Ona ve Hüseyin amcaya her şeyi anlattım. Muskanın gücünden bahsettim. Demek ki yapmamız gereken belli dedi muhtar kararlılıkla. O kara taşı bulmalıyız. O gece Ali Bey'in evini aramaya karar verdik. Ayşe Hanım'dan izin aldık. Evi karış karış aradık. Yatak odasının dolabında Ali Bey'in gizli bir defterini buldum. Son sayfada tüyler ürperten bir cümle yazılıydı. Taş bana sesleniyor. Onu toprağa gömmem gerekiyor. Ama hangi toprak? Kanla beslenen toprak. Defteri kapattım. Bir sonraki durağımız belli olmuştu. Kan çiçeklerinin çıktığı tarla. Karataş orada gömülü olmalıydı. Ama oraya gitmek karanlıkta, o şeylerin arasında olmak demekti. Ve bizden başka kimsenin bilmediği bir şey daha vardı.
Lanet sadece dışarıdan gelen bir tehdit değildi. O bizim kanımızda, toprağımızda, geçmişimizde saklıydı ve şimdi uyanmıştı. Gece yarısına doğru Hüseyin amca ve muhtarla birlikte kan çiçeklerinin çıktığı tarlaya doğru yola koyulduk. Her birimizin elinde bir fener ve kazma kürek vardı. Hasan dedenin verdiği muskayı göğsüme sıkıca sıkıştırmıştım. Havanın içimize işleyen nemi ve uzaktan gelen kurbağa sesleri tüylerimi diken diken ediyordu. Tarlaya vardığımızda kan çiçeklerinin daha da büyüdüğünü gördük. Koyu mor yapraklar gece rüzgarında hışırdıyor. Kırmızı tomurcuklar ise ay ışığında hafifçe parlıyordu. Sanki canlıydılar. Hüseyin amca, kanla beslenen toprak, taş burada bir yerde olmalı dedi. Kazmaya başladık. Her kürek toprak ağır ve ıslak çıkıyordu. Sanki toprak direniyordu. Bir süre sonra Hüseyin amcanın küreği sert bir cisme çarptı. Bulduk diye bağırdı. Heyecanla etrafını kazdık. Ama bulduğumuz şey kara taş değil, eski, paslanmış bir teneke kutuydu. Kapağını zorlukla açtık. İçinde sararmış bir kağıt yığını ve birkaç eski madeni para vardı. En üstteki kağıtta Ali Bey'in el yazısıyla yazılmış bir not vardı. Taşı geri götürmem gerekiyor. Ama artık çok geç. O beni görüyor, beni duyuyor, benim içimde. Notu okurken tarlanın diğer ucundan gelen sesle irkildik. Arif diyordu. Ses rüzgarın arasından süzülüyor gibiydi. Donup kaldık. Fenerlerimizi sese doğru çevirdik. Işık hüzmesi tarlanın kenarındaki bir figürü aydınlattı. Ali Bey'di. Ama o değildi. Yüzü solgun ve ifadesizdi. Gözleri simsiyahtı. Ağzından tanıdık olmayan bir ses çıkıyordu. Taşı istiyorsanız gelin alın dedi. Ardından hızla tarlanın derinliklerine, derenin olduğu yöne doğru koşmaya başladı. Peşinden gitmek istedik ama o anda toprak ayaklarımızın altında hareket etmeye başladı. Kan çiçeklerinin kökleri yerden çıkıp ayak bileklerimize dolanıyordu. Bu bir tuzak diye bağırdı muhtar. Baltasıyla kökleri kesmeye başladı. Kurtulup tarladan çıktığımızda Ali Bey gitmişti ama yerde onun bıraktığı başka bir iz vardı. Kanlı bir el izi ve onun yanında küçük kara bir taş parçası. Hüseyin amca eğilip taşı aldı. Bu sadece bir parçası dedi şaşkınlıkla. O an anladım. Ali Bey bizi oyalamıştı. Asıl kara taş hala ondaydı. Ve onu delikli kayaya geri götürüyordu. Amacı belliydi. Laneti tamamen serbest bırakmak. Kayaya gitmeliyiz diye bağırdım. Ama muhtar kolumu tuttu. Bak dedi sesi titreyerek. Tarlaya geri döndüğümüzde kan çiçeklerinin tamamen solduğunu gördük.
Yapraklar kararmış, tomurcuklar kuruyup dökülmüştü. Sanki tüm enerjileri o küçük kara taş parçasına aktarılmıştı. Hüseyin amca elindeki taş parçasına baktı. Bu parça canlı gibi sıcak dedi. Gerçek şuydu ki lanet sadece dışarıdan gelen bir güç değildi. O bizim korkularımızla besleniyor, zayıf anlarımızla büyüyordu. Ve şimdi Ali Bey'in elinde en korkunç formuna ulaşmak üzereydi. Zamanımız tükeniyordu. Delikli kayaya doğru koşarken içimde bir umut kıvılcımı parlıyordu. Elimdeki kara taş parçası sıcaklığını koruyor, adeta canlı bir varlık gibi nabzı atıyordu. Belki de bu parça laneti durdurmak için bir anahtardı. Mağaranın ağzına vardığımızda içeriden garip, monoton bir ilahi sesi geliyordu. Ali Bey'in sesiydi ama ona ait değildi. Sanki birçok ses aynı anda konuşuyordu. İçeri gizlice girdik. Mağaranın ortasındaki kara taşın yerine daha büyük, neredeyse bir insan boyutunda pulsuz, düz siyah bir taş konmuştu. Ali Bey taşın önünde diz çökmüş, elleriyle taşı okşuyordu. Etrafında duman gibi dalgalanan kara figürler dönüyordu. "Geldiniz" dedi Ali Bey. Arkasını dönmeden sesinde bir üzüntü, bir pişmanlık vardı. "O parçayı getirdiniz" dedi. "Bunu durdurmak için geldik" diye seslendim. Elimdeki taş parçasını sıkıca tutarak. "Bu lanet seni ele geçirdi. Savaşmalısın" dedim ona. Arkasını döndü. Gözleri artık tamamen kara, yıldızsız bir gece gibiydi. Yüzünde acı bir gülümseme belirdi. "Savaşmak mı? Ben çoktan kaybettim Arif. O benim içimde. Ben artık onun bir parçasıyım" dedi. Elini uzattı. "Bana o parçayı ver. Son bir birleşme gerçekleşsin ve belki o zaman beni serbest bırakır" dedi. Hüseyin amca silahını doğrulttu. "Ona bir şey verme Arif. O artık o değil" dedi. Ali Bey'in yüzündeki ifade aniden değişti. İnsanlıktan çıkmış, öfke ve nefretle dolmuştu. "Ver onu bana" diye gürledi. Sesi mağarada yankılandı. O anda etrafımdaki kara figürler hızla hareketlenmeye başladı. Bize doğru saldırdılar. Hüseyin amca ve muhtar silahlarını ateşledi. Kurşunlar figürlerin içinden geçip gidiyor. Onlara zarar veremiyordu. "Taşı kullan Arif" diye bağırdı muhtar. Bir kara figürle boğuşurken. Hasan dede ne demişti? Göğsümdeki muskayı hatırladım. Hasan dede muskayı taşın üzerine koymamı söylemişti. Ama hangi taş? Büyük olan mı? Yoksa elindeki parça mı? Karar vermem gerekiyordu. Büyük taşa doğru koştum. Kara figürler yolumu kesmeye çalıştı. Hüseyin amca ve muhtar onlarla savaşarak bana zaman kazandırmaya çalışıyordu. Büyük taşa ulaştım. Üzerine elimdeki kara taş parçasını koydum. Hiçbir şey olmadı. Ardından göğsümden muskayı çıkardım ve onu da taşın üzerine küçük parçanın yanına koydum.
O an mağara sarsılmaya başladı. Büyük kara taştan kulakları sağır edici bir çığlık yükseldi. Kara figürler acı içinde dağılmaya, buharlaşmaya başladı. Ali Bey yere yığıldı. Gözleri normale dönmüştü. Yüzünde derin bir acı ve pişmanlık vardı. "Teşekkür ederim" diye fısıldadı. "Beni özgür bıraktınız" dedi. Sonra gözlerini kapadı. Nefesi kesildi. Mağaranın sarsıntısı durdu. Büyük karataş üzerindeki muska ve küçük parçayla birlikte yavaşça çatlamaya ve toz haline gelmeye başladı. Zafer kazanmıştık ama içimde bir boşluk vardı. Ali Bey'i kaybetmiştik. Lanet kırılmıştı ama bedeli ağırdı. Ve en kötüsü mağaradan çıkarken hissettiğim şeydi. Bu son değildi. Lanetin kökü daha derindeydi ve biz sadece bir dalını kesmiştik. Ali Bey'i mağaradan çıkarıp köye getirdiğimizde her şey bitmiş gibi görünüyordu. Gün doğuyor, kuşlar ötüşüyordu. Ama içimdeki o soğuk, kemiren his geçmemişti. Hasan dedenin evine koştum. Kapıyı çaldığımda torunu açtı. Yüzü ağlamaktan şişmişti. "O öldü" dedi. "Siz gittikten kısa bir süre sonra görevim bitti" dedi ve gitti. Odada yatağında huzur içinde yatıyordu. Elinde sıkıca tuttuğu bir mektup vardı. Torunu bana uzattı. "Sizin için" dedi. Mektubu titreyen ellerimle açtım. "Sevgili Arif, eğer bu mektubu okuyorsan ben gitmişimdir ve siz ilk sınavı geçmişsinizdir. Ama gerçek savaş şimdi başlıyor. Karataş sadece bir semboldü. Asıl lanet bu topraklara atılan ilk kanda. O iki kardeşin kanında başladı. Onların torunları olarak bu lanet bizim kanımızda devam ediyor." Mektupta bir harita vardı. Köyün en eski mezarlığını gösteriyordu. İki mezar işaretlenmişti. Kara Mustafa ve Kara Ali'nin mezarları. Laneti sonsuza kadar bitirmek için onların kemiklerini bulup kutsal suyla yıkamalı ve yeni bir mezara barış içinde yeniden gömmelisin. Ama dikkatli ol, onların ruhları direnecek ve sen kendi atana karşı savaşacaksın yazıyordu. Mektup burada bitiyordu. Kendimi bir anda boşluğa düşmüş gibi hissettim. Tüm bu olanların sebebi benim kanımda saklıydı. Ben bu lanetin bir parçasıydım. Muhtar ve Hüseyin amcaya mektubu gösterdim. İkisi de şok oldu. "Bu inanılmaz" dedi muhtar. "Ama mantıklı. Sen ve Hasan dedi. Bu köyde iki kardeşin tek soyuydunuz" dedi. Hüseyin amca omzuma dokundu. "Ne yapacağına sen karar ver Arif. Ama yalnız değilsin" dedi. Gözlerimi kapadım. Hasan dedenin yüzünü hatırladım. Onun verdiği mücadeleyi düşündüm. Kaçmak bir seçenek değildi. Bu benim kaderimdi. Mezarlığa gidiyoruz dedim. Sesimde bir kararlılıkla. Bu işi bitireceğiz. Eski mezarlık köyün en uzağındaki bir tepedeydi. Terk edilmiş, yabani otlarla kaplıydı. Haritaya bakarak iki eski, neredeyse okunmaz taşı bulduk. Kazmaya başladık.
İlk tabutu çıkardığımızda içimde garip bir his oluştu. Sanki bir parçam oradaydı. Kemikleri çıkardık. Aynı şeyi diğer mezar için de yaptık. Tam suyu hazırlayacaktık ki hava aniden soğudu. Rüzgar keskin bir ıslığa dönüştü. Mezarlığın etrafında tanıdık kara figürler belirmeye başladı. Ama bu sefer daha güçlü, daha öfkeliydiler. "Çabuk ol" diye bağırdı Hüseyin amca. Suyu kemiklerin üzerine dökmeye başladım. Su kemiklere değdiği anda bir çığlık yükseldi. Ama bu sefer ses dışarıdan değil, içimden geliyordu. Gözlerimin önüne görüntüler gelmeye başladı. İki kardeşin kavgası, kan, öfke, lanetin tüm yükü üzerime çöküyordu. Yere yığıldım. Kendi geçmişimle, kendi kanımla boğuşuyordum. Bu fiziksel bir savaş değil, ruhsal bir savaştı ve kaybetmek üzereydim. Yere yığıldığımda geçmişin görüntüleri beynimi kemiriyordu. Kara Mustafa'nın öfkesi, Kara Ali'nin ihaneti. Tüm bu duygular içimi yakıp kavuruyordu. Gözlerimi kapattım. Kendimi karanlık bir girdabın içinde buldum. "Bırak gitsin" diye bağırdı Hüseyin amca. Sesi uzaktan geliyordu. "Arif savaş, sen onlardan daha güçlüsün" dedi. Ama değildim. Lanet beni içten fethediyordu. Kendi ellerimin kemiğe dönüştüğünü, kalbimin karardığını hissediyordum. Bu kaybedişin sessiz çığlığıydı. Tam o sırada göğsümde hafif bir sıcaklık hissettim. Hasan dedenin muskayı verirkenki yüzü gözümün önüne geldi. "Kanın bir lanet değil, bir seçimdir" demişti sanki. Geçmişin değil, geleceğin için savaş. İçimde bir şey kıpırdandı. Bu benim hikayemdi. Kara Mustafa'nın veya Kara Ali'nin değil. Ben Arif'tim. Köyümü, insanlarımı seven biri. Gözlerimi açtığımda kara figürler bana dokunmak üzereydi. Ayağa fırladım. Ellerimi kemiklerin üzerine koydum ve içimden gelen bir güçle haykırdım. "Allah'ım sen bana yardım et. Bu lanetin bitmesi için bana güç ver ya Rabbim" diye yalvardım. Sesi mezarlıkta yankılandı. Su şişesini alıp son kalan suyu da kemiklerin üzerine serptim. Kemikler sessiz beyaz bir alev aldı. Kara figürler bir anda buhara dönüştü. Çığlıklar kesildi. Her yer sessizliğe gömüldü. Hüseyin amca ve muhtar şaşkınlıkla bana bakıyordu. Yerdeki kemikler artık sadece kemikti. Üzerlerindeki kara enerji gitmişti. "Arif" dedi muhtar. "Bitti" dedim. Yorgunluktan titreyen bir sesle. "Gerçekten bitti artık" dedim. Kemikleri mezarlığın bir köşesine ayrı ayrı gömdük. Barış içinde kalsınlar. Üzerlerine basit bir taş koyduk. İsim yazmadık. Artık onlar sadece iki kardeşti. Köye döndüğümüzde her şey değişmişti. Hava daha temiz, kuşların sesi daha berrak geliyordu. İnsanlar yavaş yavaş evlerinden çıkıyor, birbirlerine sarılıyorlardı.
Korkunun yerini derin bir hüzün ve bir o kadar da umut almıştı. Ayşe Hanım bebeğiyle bana geldi. Gözleri doluydu. "Teşekkür ederim. Kocamı kurtardın" dedi. O gece rüyamda Hasan dedeyi gördüm. Bana gülümsüyordu. Ertesi sabah Çığlıklar Deresi'ne gittim. Artık çığlık yoktu. Sadece suyun huzur veren şırıltısı vardı. Orada kenarda minik bir filiz gördüm. Yemyeşil, taptaze bir fidan. İşte o an anladım. Her son bir başlangıçtır. Kan ve korkuyla beslenen bir geçmiş toprağa gömülmüştü. Şimdi ise onun üzerinde yeni bir gelecek filizleniyordu. Ben Arif, bu köyde yaşamaya devam edeceğim. Ama artık bir kurban veya bir mirasçı olarak değil, bir bekçi, bir umut işareti olarak. Ve biliyorum ki bir daha asla karanlığa yenik düşmeyeceğim. Çünkü en büyük gücün kendi karanlığımızla yüzleşmek olduğunu öğrenmiştim. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insan hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.